Evet sevgili seyirciler, dün akşam Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesi Hayrullah Mahallesi'nin onuncu sokağında inanılmaz bir olay yaşandı. Suriyeli mülteci olduğu söylenen bir ailenin, Türk e, ailenin çocuğuyla bir kavgasıyla başlayan bir süreçte inanılmaz özel harekat, polis, e, inanılmaz bir onuncu sokakta oldu. Biz de bugün bu ailenin e, akşamki yaşamış olduğu olayları bizzat kendisine sormak için geldik. Evet ablacığım, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Mehtap Demir.
Mehtap ablacığım, akşam ne oldu? Nasıl gelişti olay? Nedir, ne değildir?
Akşam her zamanki gibi benim çocuğum aşağıda oynarken, apartmanımın dibinde oynarken e, Suriyeli on beş on altı yaşındaki genç oğlan geliyor, durduk yere oğlumun yüzüne vuruyor, morartıyor zaten. Ondan sonra oğlum çağırıyor, anne diye bana vurdular. Hani her zamanki çocuk kavgasıdır diye, Türklerle çocuk kavgasıdır diye hiç umursamadım. Oğlum Nurettin'e dedim ki oğlum git şu çocuğu al da gel, hiç kalkmıyor. Babası da kalkmıyor zaten yerinden. Ondan sonra çocuğu, evet evet normal çocuk kavgası gibi düşünüyoruz.
Normal çocuk kavgası gibi düşünüyorsunuz. Evet.
Alıyor geliyor, apartmanda bir bağırtıyla geliyorlar. Komşumun oğlu geliyor, ne oluyor diye. Eşim kalkıyor, ben kalkıyorum, hani gidip kapılarına vuruyoruz. Bir alt katta oturuyorlar zaten bizde. Kiracı bir de onun yan tarafında Suriyeli var kiracı, o karışmıyor. Ondan sonra kapıya vuruyor eşim, komşunun oğlu, ben. Açan yok, sesler var ama. Şu kapıyı açın, bir şey öğrenmek istiyoruz diyoruz biz. Ama açmıyorlar. Diğer Suriyeli eşim diyor ki, ya kardeşim sen dilinden anlat, kapıyı açsınlar, ben bir şey soracağım, tekrar kapıyı örtsünler. Anlatıyor Arapça, açıyorlar kadın, beş altı tane peçeli kadın. Vay, anlaşılmıyor dillerinden zaten. Ee, ondan sonra diyor ki işte e, erkeğimiz yok, erkek erkek yok, erkek yok. E, benim eşim diyor ki tamam bacı, erkeğiniz yoksa kapıyı örtün, ben merdivende beklerim erkeğinizi diyor. Ee, eşimle biz merdivene oturmadan zaten arayacaklarını aramışlar. Bir çete, bir grup Hasırcıoğlu'nun önünden şu aradan e, apartmana doldular zaten seslerinden güpür güpür. Bu arada apartman zaten ayağa kalktılar sağ olsunlar. E, e, baş gelemiyorum, sesim gitti eşime, oğluma, komşunun oğluna. Baş gelemiyorum, ne olursunuz eve gelin ya, ne olursunuz. Yani ben e, biri bıçaklansa, bir şey olsa yani ben ne yapacağım diye kendim korktum yani. Bu şekil oluyor. Bekçiler geliyor. İki üç tane bekçi geliyor önce. Bekçilere vurmaya çalışıyorlar. Bekçilere vurmaya çalışıyorlar. Bekçiler onlara saldırmaya çalışıyorlar. Geri sonra ne oluyorsa zaten ara, aşağıda polis şeyler gerekeni yaptılar. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Ekip arkadaşlar geldi, özel harekat gelmiş.
Özel hareket geldi, çevik kuvvet geldi. Yani trafik polisi geldi. Ya hepsi, Yunuslar geldi. Ee, devletimizden, onlardan, polislerden Allah razı olsun. Benim diyeceğim yani bu Suriyeliler, bu mülteciler e, Kendi e, memleketlerinde, Suriyelerde savaşı bırakıp buraya kaçtılar. Burada savaş çıkarıyorlar. Benim memleketimde, benim Türkiye'mde savaş çıkartmayan sizin ne hakkınız var? Siz erkek olaydınız da, kadınlara demiyorum. Erkek olaydınız da memleketinizde savaşaydınız. Silahları, kılıçları, bıçakları memleketinizde tutaydınız. Benim diyeceğim o yani. Benim diyeceğim o. Benim çocuğumu burada dövmeyip de arka parka götürüp de bıçak soksa ben ne yapacaktım o zaman? Ben kimden soracaktım? Ben kimden soracaktım ki benim bu çocuğumu kim öldürdü? Kim vurduya gidecekti? Ve duyulmayacaktı, hiçbir şey olmayacaktı. Ne olacaktı? Ben oğlumdan olacaktım.
Allah göstermesin. Allah göstermesin. Evet.
Saldırıyor, evime saldırıyorlar. Hani e, üç kişi, komşunun oğlu, benim oğlum, eşim. Üç kişiyi geçecekler, benim evime saldıracaklar, bana saldıracaklar. Ne hakkından saldıracaklar?
Şikayetçi oldunuz mu?
Erkekleri bırak, benim onlara gücüm yeter zaten. Benim gücüm yeter zaten. Bırakmıyorlar beni ki, bırakmıyorlar. Şikayetçi de oldum. Darp raporu da aldım, oğlumu aldım. Şikayetçi mi de oldum. Gereken yerlere de gittim. Diyorum ya, devletimizden, polisimizden, ekiplerinizden Allah razı olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Gerekenin fazlasıyla yaptılar. Onları zaten onlar da polis aldı ama tabii ki üçünü aldılar. Üçünü alabildiler. Diğer elli altmış kişi nereye gitti? Herkes kenara çekilmiş, eli cebinde burayı seyrediyor. Bilemiyorsun ki işte kimin ettiğini. Buraya seyrediyor gülerek adam. Adam dalga geçiyor bizden Suriyeli. Üç kişiyi aldı, ekip götürdü, elinden geleni yaptı. Onlar daha çıkmadılar. Sınır dışı edilici dediler. Parmak izi alacak, sınır dışı edilici dediler. Eve ayak basamıyorlar tabii ki. Ee, geceden beri e, özel ekip şeyler geziyor zaten burada. Hani sağ olsunlar geziyorlar.
O, oturan kiracılar gelmedi hala.
Kesinlikle ev sahibi geldi biraz önce. Şimdi karakola gittiler eşimle. Karakolda hani polisten öğrenecekler ki evi nasıl boşaltalım? Biz kendimiz girsek bir sorun olur mu? Onu öğrenmeye gittiler. Ee, iki üç numara vermeye gittiler yani.
Biz yani kendi memleketimizde rahat yaşayamıyoruz işin açığı.
Aynen.
Yani gerçekler bu. Benim bu zaman şimdi gelip evime basan sabah bir gün benim yolumu keser, bacağıma bıçak vurur. Ha biz genç adamık, tamam biz kendimiz illa kor. Benim anam var, benim bacım var abi. Bunlar kendini koruyamaz. Hepsi işe gidiyor. Ne yapacaklar? Ha ne yapabilecekler?
Kendi memleketimizde.
Ya rahat yaşayamıyoruz abi biz.
Rahat parka gidemiyoruz. Rahat çocuklarımızı oynatamıyoruz. Parka gidiyorsun, salınkaçta sallanıyor Suriyeli. Ee, yer ver. Hı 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 diyor, gülüyor, dalga geçiyor. Hadi gel sen ona bir şey yapma. Çocuğumu parka götüremiyorum. Çocuğumu aşağı salmadıktan sonra, çocuğumu ben rahat bırakmadıktan sonra, ben bu Türkiye benim olduktan sonra kendiler burada ne ötüyor? Ötüyorlarsa kendiler memleketinde ötelerdi. O akşamki bana çıkarttıkları, benim evimi bastıkları silahları, bıçakları orada çıkaralardı. Orada yapalardı da göreydik biz erkekliklerini.
Kadınları getirirlerdi, kendiler giderlerdi. Bizim burada savaş çıktığında biz bu memleketi mi terk edeceğiz?
İmkansız bir şey.
Kocalarımız bizi alıp da başka memlekete mi götürecek?
İmkansız bir şey.
Vatan için ölürüz biz. Vatan için erkeğimiz de ölür, kadınımız da çocuğumuz da. Şu an Türkiye'de savaş çıksın, kadınlarımız da elinde silahla gider, erkeklerimiz de gider. Bu ya yeter yani. Bu bir değil, haberiniz var yani, bu bir değil yani, birinci olay değil. Ölü, boğazını kesip öldüreni mi dersin? Kadınlara tecavüz edip atanı mı dersin? Nerede Suriyeli, nerede Suriyeli? Allah belasını versin o Suriyelilerin. Ben bu saatten sonra korkuyla mı yaşayacağım? Ben memurlara da dedim, polislere de anlattım. Korkuyla mı yaşayacağım? Ha, oğlum, çocuklarım, beş tane çocuğum var. Okula gidiyor, eşim işe gidiyor. Ben şimdi oğlum kızım dışarı çıktığında ha ne oldu? Niye geç geldiler? Niye? Korkuyla mı yaşayacağım ya? Kendi memleketimde korkuyla mı yaşayacağım?
Yani abi mülteci gibi yaşamaktan sıkıldık biz.
Ya bir, bir çaresini bulsunlar artık.
Toplasınlar. Bir tane bile Suriyeli kalmayacak şekilde seksen bir il şehrinde toplasınlar. Çocuğundan tut, avradından tut, erkeğinden tut, çekip atsınlar. Çekip sınır dışı etsinler. Bir tane buraya. Suriyeliler yetmiyor gibi Afganlar geliyor. Başka yabancılar geliyor. Ne yapak ya biz kendi memleketimizde biz mi yabancı olak? Ya bizim burada biz Suriye'ye sığınsaydık, Allah korusun Suriye'ye gitseydik biz Suriye'de evimizden korkudan çıkamazdık ya. Allah korusun öyle bir şey olsa biz korkumuzdan o dışarıya çıkamayız ki. Bize bir bir şey. Bizden genişler, bizden çok genişler.
Ya bir evde yirmi kişi yaşar mı abi? Her evde yirmi kişi yaşıyor.
Devletimiz toplayacak bunları, sınır dışı edilecek, gelmemek üzere. Gelmeyecekler.
Gitmelerini istiyorsunuz.
Gitmelerini çok, canı gönülden istiyorum.
Sadece biz değil. Gerçekten sadece biz değil.
Türk milleti istiyor.
Evet.
Türk milleti hep herkes istiyor.
Türk milleti istiyor.
Sadece biz değil, Türk milleti hep istiyor gitmelerini. Yeter yani.
Ha belki şeyler istemiyor olabilir. Hani çalıştıranlar, yapmayanlar belki ucuz çalıştırıyor olabilirler. Sigorta yapmıyor olabilirler. Doğru mu?
Ev, ev sahipleri vermeyecekler. İşverenler Suriyeliler az parayla çalışıyor diye işçi almayacaklar. Bizim Türk insanları neylerine yetmiyor? Türk erkekleri, Türk kadınları neylerine yetmiyor da o şeyleri alıyorlar. O insanları.
Şimdi benim evim şurada Mustafa Bey.
Üst tarafta.
Parkın, parka hakim olan burada en büyük daire benim daire. Burada olayın olmadığı hiçbir gün yok. Şimdi bu benim söyleyeceklerime ırkçılık, faşizm falan filan demesin kimse. Bu parkta bizim şu bebelerimiz salıncağa binemiyor. Onlar binmiyor. Biz aşağı indiğimizde, ikaz ettiğimizde eşek kadar adamlar geliyor bize saldırıyor. Burada olay olmayan bir gün yok.
Her gün olay oluyor.
Her gün burada olay var.
Bu arka parkta.
Arka parkta her gün Suriyelilerle aramızda didişme var, kavga var.
Arka parkta.
Yani biz efendim nereye kadar?
Nereye kadar? Nereye kadar?
Sonu yok.
Sonu yok. Akşam yine orada dün yine bir olay oldu.
Bizim kız çocukları falan salıncağa biniyorlar. Bunlar geldi bindirmediler. Akşam ben polisi aradım. Burada yine siz fark ettiniz mi onu? Akşam yine polis aradım ben. Polis çok geç geldi. Dağıldıktan sonra geldiler. Yani biz kendi evimizde korkuyoruz ya.
Evet.
Bizim çocuklarımız parkta salıncağa binmeye korkuyor.
Rahat oynayamıyor.
Maalesef.
Kadınlar geliyor, aşağı iniyorum. Artık ben kalp hastasıyım. Bu bir şey deseler ben düşeceğim burada. Yazık bu insanlara, yazık. Bu faşizm falan filan değil, gitsin bu adamlar. Bu Dumlupınar Mahallesi'nin e, işte oradan sokak başından başlayarak orman dairesine kadar bunlar burada bir devlet kurdular. Suriye'den gelip zengin olan kuyumcular, bilmem neler, şunlar bunlar, bu halk belki de gitmek istiyor Suriye'ye.
Evet. Bizim Türk askerlerimizin
Göndermiyorlar. Gitmeyin diyorlar. Gitseler çünkü kazançları azalacak onların.
bizim Türk askerlerimizin ne suçu var şehit olup geliyorlar? Kaç ocak yandı, kaç eve ateş düştü. Onların ne suçu var da kendileri için şehit olup geliyorlar? Kendiler gitsin ya, kendiler savaşsın. Benim Türk askerim gitmesin onların memleketine.
Bir de Mustafa Bey, hırsızlık, kapıya bir şey koyamıyorsunuz. Şu arkadaşımın burada oturmak için sandalyesi vardı. Güpegündüz alındı gitti ya. Ben kapıya bir şey koydum. Bir boya fırçası. Vallahi iki dakika sürmedi geldim. Yok. Dediler Suriyeliler götürdü.
Çok teşekkür ediyorum.
Benim askerim, benim polisim şehit olurken kendiler ayak üstüne atıp da nargile içmesini, e, alem yapmasını, iki üç tane kadın almasını biliyorlar. Uygun mu bu? Böyle şey mi?
Gerçekleri dile getiriyorsunuz.
Ya bizim canımız, bizim kanımız orada şehit olup yani can verirken bunlar burada ayak ayak üstüne atıp alem yapıyorsa bu din değil abi.
Kendiler, kend, he? Üç dört tane karısı var.
Bu insanlık değil.
Hangi şeyle besliyorsun? Devletimiz bakmayacak, bakmayacak. Kömürüne, oduna, gıdasına, parasına çocuk doğuruyorlar ya, affedersiniz. Her sene çocuk doğuruyorlar ya. Biz neden korkumuzdan millet birinci, ikinciye korkuyor ya? Besleyemem diye korkuyor. Bu devirde besleyemem. Onlar niye korkmuyorlar? Devlet bakıyor. Devlet baba, Tayyip baba bakıyor diyorlar onlar. Tayyip baba iyi. Tabii ki Tayyip baba iyi. Tayyip babanız tabii ki iyi. Bakıyorlar size. Hadi bakmasın bakayım. Hadi bir kuruş vermesin bakayım sana. Yardım etmesin bakayım gıdana, çocuğuna, parana. Hastaneye gidiyoruz ya. Hastaneye gidiyoruz. Bizden önce kendiler muayene oluyor ya. Çocuk hastanesine ben çocuğumu götüremiyorum. Özele gidip para veriyorum ki rahat olsun diye. O parayı ben niye veriyorum? Benim devlet hastanem dururken. Hı? Durmadan doğum yap bırak çocuğu sokağa. Doğum yap bırak. Çocuk da büyüsün. on beş on altı yaşında olsun. Gel sen Türk çocuğuna vur, öldür, bıçakla.
Okula da gitmiyorlar.
İşe gidiyorlar. E, işte para kazan- kazanıyoruz diyorlar.
İşte diyor para, evet.
Okula gitmiyorlar.
Gitmiyorlar.
Bir evde yirmi kişi çalışırsa aylık gelirin elli bin lira olur abi.
İşte bu. Benim aylık gelirim ne kadar?
Aylık gelirin elli bin lira olur.
Bir asgari ücret. Kaç tane çocuk besliyorsun dersen beş tane. Kiracıyım. Ev sahibi de değilim. Kiracıyım. Bir asgari ücret ne ya? Bir asgari ücretle ben ekmeği bulduğum gün de oluyor, bulmadığım gün de oluyor. Gidip hırsızlık mı yapayım? Gideyim başka kötü bir şeyler mi yapayım? Allah'a şükrediyorum. Devletimiz var olsun, polisimiz neyimiz var olsun, şükrediyorum. Allah e, deldiği boğazı aç bırakmaz diyorum. En son konuşmam benim, istemiyoruz. Defolup gitsinler.
Götürsünler abi, gelmez.
Çıksın ne yaparlarsa yapsınlar abi.
İstemiyoruz. Gerekirse yürüyüşümüzü de yaparız. Gerekirse ya dört tane şehit vermişsin kaç sene önce. Dört tane şehit. Kendiler dediğim gibi keyif yapıyor. Nargile içiyor. Türk vatandaşı ya. Ateş düştüğü yere yakar. Onun annesine, çocuklarına, eşine sormalı ya.
E, her gün her gün şehidimiz var.
Her gün, her gün.
Her gün şehidimiz var. O ateş yanan.
Kendiler neden gidip savaş, savaşmıyor? Neden memleketinde savaşmıyor ya? Görelim ya, erkekliklerin burada değil. Orada görelim. Ellerinde sopayla kılıçla benim evime saldırmasını değil de onların orada karşı tarafa saldırmasını görelim de helal olsun diyelim, el çarpalım.